Yine bu hafta epey bir konuştuk seninle. Sağ olsun izleyenler de bizi bayağı bir izlediler. Yine şeyler yayınlanmış gördüğüm kadarıyla. Kim daha çok izleniyor falan diye böyle bir sanki bizim aramızda bir yarış varmış gibi bir şey yayınlamışlar. Diğer YouTube'da gazetecilik yapan meslektaşlarımızla ilgili. Orada biz yine birinci çıkmışız. Tabii o ne diyeyim tam durumu yansıtan bir şey değil. Şu yüzden yansıtan bir şey. Hepimiz izleniyoruz. Bugün Türk medyasının artık amiral gemisi YouTube'dur. Türk medyasındaki önemli her şey burada söyleniyor ve Türk halkı artık gerçek ve güvenilir haberi YouTube'da alıyor. Orada dediğim gibi biz yine bu ayı da önde kalmışız pek çok hemen hemen tüm alanlarda. Fakat orada bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Biz shorts yapmıyoruz. Yani shorts dediğimiz bu kısa videolar yapmıyoruz. Bizde shorts yok. O yüzden bizim görüntülenme sayımız, izlenme oranımız shortsuzdur. Diğer arkadaşlarımızın shortslu. Ha, shortlu olmak yani bu shorttan bahsediyorum. Kısa videolardan bahsediyorum. Short yapmak kötü bir şey değil. Sadece bizim sürelere baktığımız zaman biz çok daha uzun bir süre izleniyoruz.